Evet, ilk oyunumuzu geride bıraktık ve görmüş olduğunuz gibi sağ ön teker, evet elinde tuttu. Görmüş olduğunuz. <laughs> Berkant'ta tebrik ediyorum. Şimdi birazdan ikinci oyunu oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun bizleri bekler diyoruz ve muhabbetimize devam ederken Betül, nasıl tanıştınız Alper Kundusu'yla?
Alper'le biz dershanede tanıştık üniversite sınavına hazırlanırken.
Evet.
Ee, ilk başta arkadaş...
Ve o senede niçin üniversiteye giremediğiniz?
Aa, olur mu öyle şey? Ben mimarlık mezunuyum.
Evet.
Alper de yazılım mühendisliğine devam ediyor.
O sene mi girdiniz?
O sene girdik.
Bravo.
Evet.
Yani manitacılık sizi sınavdan uzaklaştırmamış.
Evet, yani şöyle biz arkadaştık ve ders çalışmak için başlayan bir arkadaşlıktı bu.
Arkadaş ayağı bildiğiniz gibi zor bir ayak. E
Aynen öyle.
Ee, işte e, bir sene boyunca hiç aramızda öyle bir şey yoktu. Benim hiç öyle bir düşüncem de yoktu kesinlikle. Sonra e, İstanbul'u kazandık ikimiz de. Buraya gelince bir şeyler Kocaeli'ndeydik.
neredeydiniz? Kocaeli.
Sonra buraya gelince bir şeyler başladı falan.
Nasıl, kim e, kimi tavladı?
Şimdi şöyle, o bana göz koymuş biz arkadaş olduğumuz sene içerisinde.
Ne kadar kibar anlattın. Bana göz koy.
<laughs> Bana göz koymuş.
Ruh diye.
Ama benim öyle bir düşüncem, yani sadece üniversite sınavına odaklanmak istiyordum ben. O sene tek düşüncem derslerdi yani. Ee, o da e, şöyle anlatıyor. Ben seninle e, seninle beraber olabilmek için ders çalışıyordum ben de diyor.
İşte aşkın faydalı tarafı.
Sonra e, ona yazılım mühendisliği kazandırdım. <laughs>
Doğru.
Tebrik ediyorum.
Onun sayesinde oldu.
E, işte e, sonra ben de buraya gelince böyle artık rahatladım, üniversite artık bu sene rahatlayabilirim falan filan deyince e, birazcık daha aşk meşk düşünmeye başladım herhalde. Öyle bir Nereye kaynaş.
Çok acayip değil mi? Şimdi sırada ne var? Üniversiteyi kazandık.
Evet.
Üniversiteyi... Ha, aşk meşk düşün.
<laughs>
Alper, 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 Alper. Alper aşık olduğunu hangi anda anladın?
Şöyle bir ara görüşmedik. O arada böyle özledim işte Alper'i falan. Sonra baktım, dedim ki gerçekten herhalde bu sadece arkadaşlık değil, ben daha başka duygular hissediyorum demek ki Alper'e karşı dedim. Sonra öyle başladı.
En güzel huyu ne bu adamın?
Ee, çok saygılı bir insan olması sanırım.
Süper. Peki en pis huyu?
En pis huyu çok dağınık. Böyle bir problem var demek.
Ya ne kadar dağınık?
Yani mesela yediği çöpü bırakır orada. Hani çöp o ya, çöp atarsın.
Biz ona dağınık değil pis diyoruz.
<laughs> Ya aslında ama bilerek yaptığı bir şey de değil yani. Genel olarak unutuyor. Alışmamış. Çünkü erkeklerde gerçekten yani genel olarak bu sizde de vardır eminim. <laughs>
Bak daha konuyu bilmiyor, bana çaktı. Ödüm, ben de öyle. Yerim onu bırakırım orada. Ne? Bende de vardı. Ne var bende?
Hayır yani çok şey e, kadınlar daha ince düşündükleri mi için mi acaba? Çünkü erkek kadın olarak e, fizyolojik olarak birbirimizden farklıyız.
Erkek de genellikle şunu söyleyecek. Ben düzensiz değilim. Kendime ait bir düzenim var, karışma var.
Bravo.
Doğru mu?
Aynen öyle.
Masamın üstü dağınık. Hayır dağınık değil.
Ama ben her şeyi biliyorum.
Bence her şey yerli yerinde. Benim için konfor o. Yani şu anda burası ya. Burası benim için bir konfor diyor erkek.
Aynen öyle.
Yani.
Ve beyler şu anda beni alkışlıyor. Acayip değil mi? Bravo! Bulamadım daha. Çok geç kaldım.
Her yeri dağıtıyorlar.
Ben böyle düşünüyorum.
Şimdi sizin konforunuzda biz konforsuz olunca o olmuyor işte.
Neden olmuyor hanımefendi? Bizim konforsuzluğumuzda siz konforsuz oluverin.
Mesela o dağınık olunca... Ama mesela bizim konforumuzda siz de konforlu olursunuz.
Ama bizim konforsuzluğumuzda siz de konforlu olabilirsiniz.
<laughs> Evet.
O zaman <laughs> yapacak bir şey yok. Toparlamak zorunda kalıyorsunuz.
İşte bunu biz niye yapıyoruz?
Evet.
Bırakın, bakın erkek sizin leş gibi gördüğünüz tişörte adam der ki o daha temiz, ben yarın giyecektim onu der.
Öyle olmaz.
Çorap ertesi gün tekrar giyilebilen bir şey. Erkek için böyle. O masa dağınık değil, kendine ait düzeni olan bir şey.
İşte bunun böyle olmadığını biz anlatmaya çalışıyoruz. Bunu anlamaları gerekiyor.
Erkekler anlamıyorlar.
Anlamaları lazım.
Kafaları çalışmıyor.
Yok.
Madem öyle niye anlatmaya çalışıp kendini üzüyorsun?
İşlerine gelmiyor, anlıyorlar. Sorun burada.
Kübra işleri bu işlerine gelmiyor diye bir şey yok.
Ama ben bunu kabul edemiyorum.
Bak bu kartonu kendime sokacağım şimdi, anlatamıyorum.
Ama bakın bir şey söyleyeceğim. Çorap artık hani yere atılmaktan da geçti. Ben televizyon arkasındaki televi- T V ünitesinden buluyorum yani.
Ona da biz ebesinin hörekesi diyor. <laughs> Elbette o kadar demiyor.
İki gün önce televizyon ünitesinin arkasından buldum çorabının tekini.
Sordun mu peki niye orada o çorap?
E sordum. Ben ben diyor ki ben attım mı öyle atarım diyor.
Ne dedi?
<laughs>
İnsan, insan attı mı öyle atar. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Romantik mi?
Sürpriz hiç sürprizli bir insan değildir. Sürprizleri kendisi de sevmez. Ee, ama şey romantiktir yani. Romantik.
Nereden anlıyoruz romantik olduğunu? Çünkü kapıyı çalar, ağzında bir gül.
Sevgisini söyler yani. Sevgisini söyler.
Tugay romantik mi?
Aslan.
Yok.
Kedi.
<laughs> Yok diyor. Ya romantik de bence romantiklik bahsettiğiniz tanımlar
Kedi romantik.
Lan ne gömdüler be.
gibi değil. Yani Betül söylediği gibi sevdiğini söylemesi de romantiklik bence.
Bugünü bekliyorlarmış.
Evet, bence de öyle.
Ben bir şey tanımladım mı az önce?
Dediniz ya sürpriz yapıyor mu,
Ama sürpriz.
Hayır, soru sordum.
çiçek alıyor mu falan.
Romantizm budur anlamında söylemedim ki.
Yok işte onları almıyor ama romantik bana göre.
Tamam, özür dilerim sizden. Çok affedersiniz. Abi alın bunları, alın bunları. Ha ya, şiir yazdım hiç sana.
Bana şiir yazma ama bana bizim şöyle bir ilginç bir şeyimiz var. Ee, ben normalde İstanbul'u hiç yazmamıştım tercihlerimde. Tercihlerin son günü o akşam kapalı, hatta bir saat var. Bana işte e, mezun olduğum okulu söyledi, işte böyle böyle bir okul var. Bu okula e, çok iyiymiş akademik kadrosu falan. Ben yazacağım, sen de yaz bence dedi. Sonra ben de yazdım. Son, hatta yazmadım. Alper'e şifremi verdim. Dedim ki sen yaz benim için. Benim şu anda bir işim var.
Çok iyiymiş lan.
Ben olmasaydım Eskişehir'e gidiyordu.
Gerçek.
Aga şuradan bana iki tercih alıp gelsene.
<laughs> Ve okul tuttu. Yani beni son anda İstanbul'a Alper so- buraya getirdi yani beni.
Kader.
Ve altı buçuk senedir sevgiliyiz.
Peki e, sevgili bir adım öteye götürmek gibi bir durum var mı? Bir evlenme teklifi falan oldu mu?
Yok, şu an öyle bir
Olacak. Tamam,
Dört
planımız yok.
karışmıyoruz.
kere evlilik teklifi ettim, ondan bahsetsin.
Daha yok.
Evlenme teklif etmiş ama.
Dört kere hem de.
Hem de dört kere.
Ha, evet, evet öyle bir...
Niye anlatmıyorsun Betül? Çocuğu burada...
Hatırladı galiba şimdi.
<laughs> Yalnız
Ha, unutulacak bir şey mi
Evet.
Evet.
yani? Dört, aa evet ya, evlenme teklif olur.
İngiltere'de... Evet, evet, bir de İngiltere'de London Eye'da e- etti. <laughs> Yalnız ben onu unuttum.
Bunu nasıl unutursun? Yazıklar olsun.
Ama şey ya, o birazcık videonun içindeydi falan, o biraz beni hani o an kayıttaydık falan. Yani dört kez evlenme teklif etti orada.
Demek ki ağzıyla kuşu tuttu ama olmadı.
<laughs>
Bakalım başka yerleriyle kuş tutabilecek mi? Alper bir hayvan olsaydı hangi hayvan olurdu?
Tilki diyorum.
Çünkü
Stratejiktir Alper böyle.
ve gezen tilki aç kalmaz.
A- O da açıklanmaz.
Çalışkandır yani.
Çalışkandır evet.
Başarılar diliyorum. İnşallah siz...